Maalesef sanki böyle gençlik bayramı deyince o genç kızlarımızı ne yapmak? Maalesef milletin gözü önünde o teke affedersiniz bize, tarihimize, ecdadımıza, değil mi? Örtünmek kimin emri? Biz bin seneden beri Müslümanız. Örtünmek kimin emri? Allah'ın bize emri değil mi? Peygamber Aleyhisselam'a ne diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de? Ey peygamber! Hanımlarına, kızlarına, mümin kadınlara söyle ne yapsınlar? Böylece başlarını ve vücutlarını ne yapsınlar? Örtsünler. Biz bilerek ne yaptık? Bin seneden beri dini mübin İslam için canını feda eden bu ecdadın evlat ve torununu ne yaptık? on dokuz Mayıs'ta böyle giyindirdik ve perişan ettik yani. Hatta bu konuda Bediüzzaman Hazretleri mühim talebesi Zübeyir Gündüzalp, Allah gani gani rahmet eylesin, çok müthiş bir insan. Ben diyor Zübeyir'imi kainatlara değiştirmediğim, değiştirmem diye bu zat ne yapmış? Bir on dokuz Mayıs'ta hüngür hüngür ağlamış. Bak bir hatırası var. Şöyle kısaca e, arz edeyim. Evet, yıl bin dokuz yüz otuz beş. Bak. Bediüzzaman Hazretleri'nin kısa bir hatırası var. Oradan dersimize giriş yapacağız. Bir zaman Eskişehir Hapishanesi'nin penceresinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum. Karşısındaki lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ediyorlardı. Birden manevi bir sinema ile elli sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Ve gördüm ki o elli altmış kızlardan ve talebelerden kırk ellisi kabirde toprak oluyorlar, azap çekiyorlar. Ve on tanesi yetmiş seksen yaşında çirkinleşmiş, gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Kat'i müşahede, kesin bir şekilde gördüm diyor. Onların o acınacak hallerini ağladım. Hapishanedeki bir kısım arkadaşlar ağladığımı işittiler, geldiler, sordular. Ben dedim, şimdi beni kendi halime bırakınız, gidiniz. Bak şimdi. İşte yıl bin dokuz yüz otuz beşte bu olay olmuş ve arkasında hatırayı yazan zat diyor ki, yıllar sonra yıl bin dokuz yüz elli iki yine on dokuz Mayıs'ta ağlayan birisi var. Fakat bu sefer bu sefer bin dokuz yüz otuz beşte Eskişehir hapishanesindeki kızların haline ağlayan Bediüzzaman değil, bu sefer kim? Hazreti Bediüzzaman'ın talebesi Zübeyir Gündüzalp bir on dokuz Mayıs'ta diyor kendisini ağlayarak buldum. Hatırayı şöyle anlatıyor. Diyor e, Urfa'da beraber postanede çalışıyoruz. Tatildi, on dokuz Mayıs'tı. Ben diyor Zübeyir Bey'i e, aradım, bulamadım. Aradım böyle kuytu bir yerde, böyle aynı ifadesi şöyle. Baktık başını iki elinin arasına almış ağlıyordu. Ne yapıyorsun dedim. Biz seni arıyoruz. Diyor e, Zübeyir Bey bana şunları söyledi. Bugün eğlenecek, konuşulacak bir gün değil. Ağlanacak bir gündür. Görüyor musunuz? Baba Bediüzzaman Hazretleri ne yaptı? Hapishanede, o lisede değil, raks eden, gülen, oynayan kızların geleceğini düşündü. Ne yaptı? Ağladı.
Talebesi Zübeyir Gündüzalp neye ağlıyor? on dokuz Mayıs'ta maalesef çok böyle ahlaksızcasına kızlarımızı yine böyle açık şekilde giydirmişler. Bunu on dokuz Mayıs'ta gören talebe Zübeyir Gündüzalp ne yapacak? Hüngür hüngür ağlayacak. Evet, maalesef işte.